Merhaba sevgili öğrenciler. LGS 2021-2022 1. Ünite Kazanım Değerlendirme Testlerinin çözümlerine hoş geldiniz. 3 üzeri 8 cm uzunluğundaki bir tahta parçası 9 eş parçaya ayrıldığında her bir parçanın uzunluğu kaç santimetre olur? 9 parçaya ayırdığına göre o zaman 3 üzeri 8'i 9'a bölmemiz gerekir. 9'u burada 3 üzeri 2 şeklinde yazarsak bunu yukarı attığımızda kuvveti eksi olacaktır. Yani 3 üzeri 8 eksi 2'den aradığımız cevap 3 üzeri 6 çıkar. 512 tane limon her biri 2 üzeri 5 tane limon olan kasalara yerleştirilecektir. Bunun için en az kaç tane kasaya ihtiyaç vardır? O halde yapmamız gereken 512'yi toplam limon sayısını bir kasanın kapasitesine bölmektir. 512 2 üzeri 8'e eşittir. 2 üzeri 5 de burada var. O halde 2 üzeri 5'i yukarı attığımızda 8 eksi 5'ten aradığımız cevap 2 üzeri 3 olarak bulunur. Yukarıda bir çarpma işlemi var. Tabanlar aynı, kuvvetleri toplarsak 2 üzeri 4 tane 4'ün toplamı 16 yapar. Bölü aşağıda da bakın yine 4'ler aynı. Üstlerini toplarsak 4 üzeri 3 yapar. Buradan 2 üzeri 16 bölü 4'ü 2'nin ikinci kuvveti şeklinde yazarsak 2 çarpı 3'ten 6 gelir. Bunu yukarıya attığımızda kuvvet yukarıya eksi olarak geçecektir. 16 eksi 6'dan aradığımız cevap 2 üzeri 10. Ancak şıklarda böyle vermemiş. Bunu da 10'u 2 çarpı 5 diye parçalarsak 2 üzeri 2 üzeri 5 şeklinde yazabiliriz. 2 üzeri 2 ile 4'e eşit olduğu için aradığımız cevap 4 üzeri 5 olur. A ve N birer doğal sayı olmak üzere A çarpı 10 üzeri N sayısının basamak sayısı A'nın basamak sayısı ile N'nin toplamına eşittir. Bunu zaten biz de böyle yapıyorduk. Derste anlatmıştım bunu. Örneğin 323 3 basamaklı, 5 tane 0 buradan gelecek. 3 artı 5'ten 8 basamaklı bir sayı. O halde şuradaki 3 üzeri 4'ü bir hesaplayalım. Çünkü bakın 2 5 var. Bununla 3 ile bir alakası yok bunların. O halde 3 üzeri 4 81 yapar çarpı. Buradaki 4'ü yukarıya atarsak yukarıya eksi olarak çıkacaktır. O halde 2 üzeri 14 eksi 4'ten 10 kalır. Yine eksi 11'i yukarı attığımızda artı 11 olacaktır. 11 eksi 1'den 5 üzeri 10 olur. Burada üstler aynı olduğu için 2 ve 5'i çarparsak 81 çarpı 10 üzeri 10 yapar. Yani 10 tane 0 2 basamaklı bir sayının yanına gelecek, 81'in yanına. Yani 2 artı 10'dan aradığımız cevap 12'dir.
Bir kenarı 2 üzeri 9 santim olan karenin içerisine bu şekilde yerleştirmiş. Bakın 8 tane üst üste dikdörtgen var. Eş dikdörtgenler. 8 tane olduğu için ben karenin bir kenarını yani 2 üzeri 9'u 8'e böldüğümde 2 üzeri 9 bölü 2 üzeri 3 yapar. Buradan da 9'u eksi 3'ten 2 üzeri 3'ü yukarı atarsak eksi olacaktır. 9 eksi 3'ten 2 üzeri 6 gelir. Bakın bu 2 üzeri 6 şu bir tanesinin kısa kenarı. Bundan 1, 2, 3, 4, 5, 6 tanesi dikkat edin. Bunun uzun kenarını oluşturuyor. Yani 6 çarpı 2 üzeri 6 bir tane dikdörtgenin uzun kenarıdır. Bakın şu 1 numara verdim. Bunun uzun kenarı. Bizden istediği yeşil bölgelerin alanları. Bu arada bakın şuraya 2 numara diyorum şu kareye. Burada üst üste 2 tane olduğu için bu karenin bir kenarı 2 üzeri 6 çarpı 2'den 2 üzeri 7 yapar. O halde yeşillerin alanları toplamı 2 üzeri 7 çarpı 2 üzeri 7 buradan gelir. Artı 2 tane de yeşil bakın dikdörtgen var. Yani dikdörtgenin uzun kenarı 6 çarpı 2 üzeri 6 idi. Kısa kenarı 2 üzeri 6. Bu bir tanesinin alanı. 2 tane yeşil olduğu için bunun gibi çarpı 2 diyorum. Buradan üstleri topladım. 2 üzeri 14 artı buradaki 6'yı 3 çarpı 2 diye parçalarsak 6 tane burada var. 6 burada var. 12. Bir tane burada var. 13. Bir tane burada var. 14. Yani 3 çarpı 2 üzeri 14 gelecektir. Buradan bakın bu 1 çarpı 2 üzeri 14. Bir tane 2 üzeri 14. 3 tane 2 üzeri 14 daha. 4 tane 2 üzeri 14 yapar. Bunu da 2 üzeri 2 şeklinde yazarsak 2 üzeri 2 çarpı 2 üzeri 14 2 üzeri 16 eşittir. Şıklarda bakın böyle bir şey yok. O halde bunu 4'ün kuvveti şeklinde yazacağız. Yani 16'yı 2'ye böldüğümüzde 2 üzeri 2 üzeri 8'den 2 üzeri 2 4 olduğu için aradığımız cevap 4 üzeri 8 olacaktır. 10 üzeri 5'i yukarıya atabiliriz. Eksi olarak geçer. Çarpı. Yine 10 üzeri eksi 4'ü de yukarıya atalım. 10 üzeri eksi 5. Aşağıdaki eksi 4 yukarıya artı 4 olarak geçecektir. Eşittir diyorum. Burada 10 üzeri 4 eksi 5'ten eksi 1 gelir. Çarpı. Burada da yine 10 üzeri eksi 5 artı 4'ten eksi 1 gelir. Bunları da çarparsak 10 üzeri eksi 2 gelir. Bu da 1 bölü 100 yapar. Normalde 10 üzeri 2 100'e eşittir ama kuvvet eksi olduğu için 1 bölü 100 olur. Yani %1 yapar. %1. Bakın %1. Okunuş da aynı zaten. Yani cevap A şıkkıdır.
Aşağıda her bir hücresinde 2'nin birbirinden farklı tam sayı kuvvetlerinin yazılı olduğu iki sütunlu bir tablo verilmiştir. Tabloda bu üslü ifadelerden ikisi E ve F harfiyle gösterilmiştir. Bakın şuradakiler. Şekildeki tabloda birinci sütundaki 3 üslü ifadenin çarpımı. Bakın şunların çarpımı. Bir tam kare sayıya. Bunları hemen çarpalım. 2 üzeri eksi 1 çarpı 2 üzeri 3 çarpı E. İkinci sütundakiler de yine bir pozitif tam kare sayı eşit olacakmış. Bunları da çarpalım. 2 üzeri eksi 2 çarpı 2 üzeri 1 çarpı F. Buna göre E artı F en az kaçtır? Şimdi şunların üstlerini toplarsak 2 üzeri 2 çarpı E gelir. Bakın hatırlayın, tam kare olması için bir şeyden çift olması lazım. Yani kuvvetin çift olması gerekiyor. Bakın burada E ve F'nin 2'nin birbirinden farklı tam sayı kuvvetlerinin yazılı olduğu diyor. O halde 2 üzeri 2 zaten bir tam kare olduğu için E burada 2 üzeri 0 yani 1 olabilir. Böyle olduğunda 2 üzeri 2 zaten bir tam kare ifadedir. Yani E 1'dir. Burada da yine bunları çarptığımızda 2 üzeri eksi 1 çarpı F gelir. Bunun da yine bir pozitif tam kareye eşit olması için en küçük pozitif tam kare sayı 1 olduğundan dolayı F'ye burada 2 üzeri 1 verdiğimde 2 üzeri 0 1 yapar. Yani yine bir tam kare olur. O zaman burada F 2 üzeri 1'den 2 olacaktır. İkisinin toplamını sorduğu için E ile F'nin toplamı en az 3 yapacaktır. 4 tane 8'in çarpımını 8 üzeri 4 şeklinde, 4 tane 8'in toplamını da 4 çarpı 8 şeklinde yazabiliriz. Bunları 2'nin kuvveti haline getirirsek 2 üzeri 3 üzeri 4 bölü 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 2 üzeri 3. Kuvvetin kuvvetini çarptığımızda yukarıda 2 üzeri 4 çarpı 3'ten 12 gelecektir. Aşağıda 2 ile 3 toplarsak kuvvetleri topluyorduk hatırlayın çarpma işleminde. 2 üzeri 5, bunu yukarıya attığımızda kuvveti eksi olacaktır. 2 üzeri 12 eksi 5'ten aradığımız cevap 2 üzeri 7 olarak bulunur. Birinci tabloda otomobillerin ağırlıklarını vermiş. İkinci tabloda sayılarını vermiş. A tırı ile taşınan mavi ve kırmızı otomobillerin sayıları birbirine eşittir. Bakın A ile taşınan mavi ve kırmızı. O halde bunlara X, X diyelim. İki tırın taşıdığı otomobillerin toplam kütlesi 2 üzeri 14 kilogram. O halde bunların sayısıyla mavilerin sayısı X artı 4 çarpı mavilerin ağırlığı, bir tanesinin ağırlığı 4 üzeri 5. Onu da 2 üzeri 10 şeklinde yazabiliriz. 4 2'nin ikinci kuvveti olduğu için 2 çarpı 5'ten 10 geldi. Artı kırmızıların toplam sayısı x artı 3 çarpı kırmızıların bir tanesinin ağırlığı 2 üzeri 11. İşte bu 2 üzeri 14'e eşitmiş. Buradan 2 üzeri 10 parantezini aldığımızda bakın şurada x artı 4 kalacak.
Burada ise bir tane 2 ve x artı 3 kalacak. Bakın şurada 2 üzeri 10'u alırsak bir tane 2 kalır ve x artı 3 kalır. Bu 2'yi de içeri dağıttığımızda buradan 2x artı 6 gelir. Bu da yine 2 üzeri 14'e eşit. Şimdi 2 üzeri 10'u karşıya attığımızda buraya bölme olarak geçecektir. Şu parantezin içinde yaparsak x artı 2x'ten 3x artı 4 artı 6'dan 10 eşittir. Buraya bakın paydaya gelecek demiştik 2 üzeri 10. Bunu yukarı attığımızda eksi olarak geçer. 14 eksi 10'dan burada 4 kalır. 2 üzeri 4 16'ya eşit. 10'u karşıya attığımızda 3x 16 eksi 10'dan 6 gelir. X buradan 2 yapar. X'i 2 bulduk. Yalnız bir şeye dikkat edin. Aman ha, A şıkkını atlamayın hemen. A tırı ile taşınan toplam otomobili sormuş. Yani bizden mavi ve kırmızıların 2x'i soruyor. Dikkat edin, toplamını soruyor. O halde 2 çarpı 2'den aradığımız cevap 4'tür. Dikdörtgen şeklindeki bir zemin boşluk kalmayacak şekilde bir kenarı 1 desimetre olan kare şeklindeki fayanslarla kaplanacaktır. Bunun için en az kaç fayans gerekir? 1 desimetrenin 10 santim olduğunu hatırlıyoruz uzunluk ölçülerinden. Bu da yine aynı şekilde. Burası da 10 santim. Şurayı 2 üzeri 3'ün 4. kuvvetinden 2 üzeri 12 buluruz. Burayı da 5 üzeri 2'nin 6. kuvvetinden 5 üzeri 12 buluruz. Fayans sayısını bulmak için toplam alanı bir tane fayansın alanına bölmemiz yeterlidir. O halde toplam alan 2 üzeri 12 çarpı 5 üzeri 12 olur. Bunu 10 çarpı 10'a böleceğiz. Üstler aynı olduğu için tabanları çarparsak 10 üzeri 12 gelir. Paydada da 10 ile 10'u çarparsak 10 üzeri 2 yapar. Buradaki 10 üzeri 2'yi yukarı attığımızda kuvveti eksi olacaktır. 10 üzeri 12 eksi 2'den aradığımız cevap 10 üzeri 10 olarak bulunur. A ile B'yi çarpıp C'yi bölmemiz istenmiş. Bunları yazalım. A 3 çarpı 10 üzeri 3 çarpı B 4 çarpı 10 üzeri eksi 4 bölü C de 6 çarpı 10 üzeri eksi 2. Burada hemen şu sadeleştirmeleri yapabiliriz. Bakın 3 ile 6'yı sadeleştirdik 2. 4 ile 2'yi sadeleştirdik. Burada da 2 kaldı. Yani 2 çarpı 10 üzeri eksi 2'yi yukarı atacağız. 10 üzeri yukarıda bakın 3 var. Eksi 4 var. Aşağıdaki eksi 2 yukarı çıktığı için artı 2 olacaktır. Yani aradığımız cevap buradan 2 çarpı 10 üzeri 1 olarak bulunur. Bu soruyu farklı şekillerde yapabiliriz. Ben şöyle yapmak istiyorum. 6 üzeri 7 çarpı 5 üzeri 7 çarpı 5. Bakın 5 üzeri 8'i parçaladım. Bölü 729 3'ün 6. kuvveti çarpı 10 üzeri 7. Buradan şu ikisini çarparsak bakın üstler aynı, tabanlar çarpılır. 6 çarpı 5'ten 30 üzeri 7 çarpı 5 bölü 3 üzeri 6 çarpı 10 üzeri 7. Şimdi buradan 10 üzeri 7 ile 30 üzeri 7'yi sadeleştirirsek bakın bunlar sadeleşiyor. Burada 3 üzeri 7 kalacaktır. 3 üzeri 6'yı da yukarı attığımızda kuvvet eksi olacağı için 3 üzeri 7 eksi 6'dan 1 gelir. Yani 3 yazmamız yeterli. Yanında da 5 var. Buradan da 3 kere 5'ten aradığımız cevap 15 olarak bulunacaktır. Her bir ifadeyi 2'nin kuvveti haline getirelim. 2 üzeri 3 üzeri x artı 1 çarpı, bunu aynen yazıyorum. 2 üzeri 1 eksi 2x. Paydamız 4. Onu da 2 üzeri 2 şeklinde yazdık. 16'yı da 2 üzeri 4 üzeri x artı 2 şeklinde yazdık. Şimdi kuvvetin kuvvetini çarpalım. 2 üzeri 3 ile x artı 1 çarparsam 3x artı 3. Yanında bakın 1 eksi 2x var. Tabanlar aynı olduğu için direkt yanına yazıyorum. Artı 1 eksi 2x. Paydadaki 2 üzeri 2 ile yukarı geldiğinde kuvvet eksi olur. Eksi 2 olur. Sağ tarafta da yine kuvvetin kuvvetini çarpalım. 2 üzeri 4x artı 8 yapar. Şimdi sol taraftaki şu kuvvetteki işlemi yaparsak 3x eksi 2x x yapar. 3 artı 1 4, 4 eksi 2'den artı 2 gelir. Eşittir. Sağ taraftaki kuvvet de 4x artı 8. O halde x'i bu tarafa attığımızda 4x eksi x'ten 3x yapar. 8 de bu tarafa attığımızda 2 eksi 8'den eksi 6 yapar. Her tarafı 3'e böldüğümüzde eksi 6'nın 3'e bölümünden aradığımız cevap eksi 2 olarak bulunur. Şekilde eş karelerden oluşan boyalı şeklin alanı 2 üzeri 11 santimetre karedir. Buna göre boyalı şeklin çevresi ne kadardır? Şimdi boyalı şeklin çevresini bulmak için bir karenin bir kenarını bulmamız lazım. Sayalım kaç tane kare var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. Yani 2 üzeri 11'i 8'e bölersek bir karenin alanını buluruz. 2 üzeri 11 bölü 8 2'nin 3. kuvvetine eşit. Bu 2 üzeri 3'ü yukarı attığımızda 2 üzeri 11 eksi 3'ten bir tane karenin alanı 2 üzeri 8 çıkacaktır. O halde bu karenin bir kenarını bulmak için 2 üzeri 8'i 2 çarpı 4 diye yazarsak 2 üzeri 4 üzeri 2 gelir. O halde karenin bir kenarı 2 üzeri 4 olacaktır. Karenin bir kenarı 2 üzeri 4 santimdir. Karelerin ortak kenarı yok, bakın dikkat edin. Yani hepsinden 4 kenarı gelecek. 8 tane kare vardı. 8 çarpı 4 toplam kenar sayısıdır. Bir tane kenarda 2 üzeri 4 olduğu için bunları çarptığımızda çevresini bulmuş oluruz. 8'i 2'nin 3. kuvveti, 4'ü 2'nin 2. kuvveti şeklinde yazıyorum. 2 üzeri 4'ü aynen yazdım. Tabanlar aynı olduğu için kuvvetleri topladığımızda aradığımız cevap 2 üzeri 9 olarak bulunur.
48 gram oyun hamurunu bakın her aşamada sürekli 2'ye bölmüş. Yani 2'ye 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 bölerek gitmiş. Ancak diyor ki bize başlangıçta 48 değil de 5 üzeri 12 olsa ve her bir parça 5'e bölünseydi diyor. Yani 5 üzeri 12 alıyorum. Birinci aşamada bir kere 5'e böldüm. Sonra elde ettiğimi tekrar 5'e böleceğim. Sonra bir kez daha ve bir kez daha. Toplam 4 defa bu işlemi yapacağız. Yani bize bunu soruyor. O halde 5 üzeri 12 bölü 5 üzeri 4 yaparsak bunu yukarı attığımızda kuvvet eksi olacaktır. 5 üzeri 12 eksi 4'ten aradığımız cevap 5 üzeri 8 olarak bulunur. 2 üzeri 6'nın yarısı 2 üzeri 5'tir. Hemen onu yapalım. 2 üzeri 6'nın yarısı. Bunu yukarı atarsak bu 1 yukarıya eksi olarak çıkar. 6 eksi 1'den 2 üzeri 5 yapar. Yani A şıkkı doğrudur. 2 üzeri 8'in 8'de 1'i yani 2 üzeri 8'i 8'e bölüyoruz. 8 2'nin 3. kuvveti. Bunu da yukarı attığımızda kuvvet eksi olacaktır. Yani 2 üzeri 8 eksi 3 gelir. Buradan 2 üzeri 5 çıkar. Yani bu da doğru. 4 üzeri 3'ün çeyreği 4 üzeri 3'ün 4'te 1'i, çeyreği demek 4'e bölmek demektir. Bunu yukarı attığımızda 4 üzeri 3 eksi 1'den 2 yapar. Bunu da 2'nin kuvveti haline getirirsek 2 üzeri 2 üzeri 2'den aradığımız cevap 2 üzeri 4 gelir. Ancak bu o halde B'de doğrudur. Demek ki D şıkkı yanlıştır. Çünkü bakın buradaki kelimeye dikkat edin. Bu kelime günlük hayatta çok yanlış kullanılıyor. Yarım demek 1 bölü 2 demektir. Yani 2 üzeri 3'ü bakın 2'ye değil yarıma bölüyor. 1 bölü 2'ye bölüyor. Bu ters çevrilip de hatırlayın kesirlerde bölme işlemini. Bu ters çevrilip 2 üzeri 3 ile çarpılırsa 2 üzeri 3 artı 1'den 2 üzeri 4 gelir. Yani 2 üzeri 2 gelmez. Aman dikkat. Günlük hayatta bu kelime çok yanlış kullanılıyor. Siz yanlış kullanmayın. Yarım milimetre uçlu bir tükenmez kalem yaklaşık 2 üzeri 10 metre uzunluğunda bir düz çizgi çizebiliyormuş. Buna göre 4 milim kalınlığındaki en fazla kaç metre? Bakın yarım milim 4 milim. 4 milim yarımın 8 katıdır. Yani 4'ten 8 tane yarım çıkar. 8 katı kadar daha kalın bir çizgi çekecekse o zaman boyu 8'de 1'ine iner. Yani yapmamız gereken 2 üzeri 10'u 8'e bölmektir. Buradan 2 üzeri 10 bölü 2 üzeri 3. 2 üzeri 3'ü yukarı atarsak eksi olarak geçer. 2 üzeri 10 eksi 3'ten aradığımız cevap 2 üzeri 7. Yani bunu hesaplamış 128 olarak bulunur. ABCD dikdörtgenin alanı 256 cm kare ise x yerine gelecek sayı hangisidir? Bakın tamamının 256 olduğunu söylemiş. Burada bunları hesaplayarak yapabiliriz. 2 üzeri 4 16'ya eşit. 256 16'nın karesi olduğu için burası da 16 çıkacaktır. 2 üzeri 3 8'e eşit. O halde buranın da 8 olması lazım ki 8 artı 8'den 16 yapsın. Yani 2 üzeri x eşittir 8 ise x buradan 3 olur. Çünkü 8 2'nin 3. kuvveti.
Öncelikle her bir sayıyı 3'ün kuvveti haline getirelim. 27 üzeri 2, bakın şurası. 3 üzeri 3 üzeri 2'den 3 üzeri 6 yapar. Bu zaten 3 üzeri 5. Onu da şöyle yazalım net gözüksün. 9 3 üzeri 2 üzeri eksi 5 olduğu için 2 çarpı eksi 5'ten eksi 10 yapar. Bu 3 üzeri 6. Bu 3 üzeri eksi 2. Bu 3 üzeri 2 üzeri eksi 4'ten 3 üzeri eksi 8. 27 üzeri 3. 3 üzeri 3 üzeri 9'dan 3 üzeri 27 üzeri 3. 3 üzeri 3 üzeri 3'ten 3 üzeri 9. 81 3 üzeri 4 üzeri 3'ten 3 üzeri 12. 9 3 üzeri 2'den 2 çarpı eksi 2 3 üzeri eksi 4. 9 üzeri 0 zaten 1'e eşit. Merkez noktası etrafına dönecek biçimde yapılmış olan yukarıdaki çark herhangi bir yönde her çevrildiğinde bir süre dönüyor ve ok işareti bir üslü ifadeyi gösterecek biçimde duruyor. Bu çarkı iki kez çeviren Ayşe iki farklı sayı elde ettiğine göre bu iki sayının oranı yani birbirine bölümü en çok kaç olur? O halde pay kısmına en büyük sayıyı, payda kısmına en küçük sayı almamız lazım. Bakıyoruz buradaki en büyük sayı, bakın şurası 3 üzeri 12. Bunu pay kısmına aldık. Buradaki en küçük sayı da 3 üzeri eksi 10. Bakın şurası. O halde bunu yukarı attığımızda yukarıya kuvveti artı olarak çıkar. Yani 3 üzeri 12 artı 10'dan aradığımız cevap 3 üzeri 22 olacaktır. Tablo 1'deki sayıların çarpımının tablo 2'deki sayıların çarpımına bölümü demiş. Hemen tablo 1'i çarpıyoruz. Bakın 16 üzeri 3 çarpı 32 üzeri 32 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 7 çarpı 4 üzeri 4 bölü tablo 2'yi yazıyorum. Şöyle alt alta yazarsam daha rahat görürsünüz. 16 üzeri 2 çarpı 8 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 6 çarpı 4 üzeri 5. Şimdi burada sadeleştirmeler var. Sadeleştirmelerimizi yapalım. Bakın şu 3 tane 16 ile 2 tane 16 gider. Burada bir tane 16 kalır. 32 üzeri 3 ile 8 üzeri 3 sadeleşirse bakın tabanları bölüyorduk hatırlayın kuvvetler aynı olduğunda. Burada 4 üzeri 3 kalır. 7 tane 2'den 6 tane 2 giderse bir tane 2 kalır. Burada 4 üzeri 4, 4 üzeri 5, bakın aşağıdaki daha büyük 4 üzeri 5. O yüzden burada bir tane 4 kalır. Yani en son elimizde 16 çarpı 4 üzeri 3 çarpı 2 bölü 4 var. Buradaki 4 üzeri 3'te de buradaki 4 üzeri 3'te de 4'ü sadeleştirebiliriz. O halde buradan bir tanesi giderse 2 tane 4 kalır. 16'yı 2'nin 4. kuvvetinde yazarsak 4'ün ikinci kuvveti de 2 üzeri 4'e eşittir çarpı 2. Buradan kuvvetleri toplarsak 2 üzeri 9 olarak buluruz.